Gördüğünüz gibi yerde bir sürü eşya var. Makası elime aldığımda bunlar beni takip ediyor ve nereye gidersem oraya gidiyor. Bu da çok güzel, işinize yarayacak bir alettir.
On beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım, vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, yere düştüm caymadım.
Merhaba ben izleyenler, bugün sizlerle droplanan şeyi mıknatıs gibi başta gördüğünüz gibi nasıl çekeceğinizi göstereceğim. Hemen videoya geçelim. Bu arada videoya like atın ki daha iyi videolar gelsin. Bu aralar like'lar çok az geliyor. Siz bu like'ları düzeltirsiniz inanıyorum. Hadi videoya geçelim. İlk öncelikle iki tane komut bloğuna ihtiyacımız var. Komut bloklarını şöyle aradan da bir boşluk kalacak şekilde bırakıyoruz ve tam bir tanesinin üstüne çıkarak diğerine bakacak şekilde karşılaştırıcıyı koyuyoruz. Bunları koyduktan sonra ilkine geliyorum. Yinele her zaman etkin. Diğerine geliyorum. Yinele yapıp her zaman etkin yapmıyorum, ellemiyorum, kapatıyorum. Bunları yaptıktan sonra birinciyi açıyorum. Yazı yazma kısmını açıyorum. İlkine bunu yazıyorsunuz. İsteyenler durdurup yazar. İsteyenler de açıklamaya koyduğum linkten yazabilir. Tamam, bunları yaptıktan sonra ikinciyi açıyorum. Geliyorum. İkinciyi açtıktan sonra ikinciye de bunu yazıyorum. İsteyenler durdurup yazabilir. İsteyenler de açıklamaya koyduğum linkten kopyala yapıştır yaparak yazabilir. Telefonda kopyala yapıştır nasıl yapacağız diye soruyorsanız Minecraft'ta sağ üstteki videodan bunu nasıl yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra böyle yazılar çıkıyor. Bu yazıları nasıl kapatırım? Chat yerini açıyorsun. Sonra slash game rule command block out put false yazıyoruz ve basıyoruz. Ve üstteki yazılardan kurtuluyoruz. Şimdi işlemimiz bitti. Sonra yere diyelim bunları droplayayım. Sonra elime makasımı alayım. Makasımı aldığım anda bunlar beni takip edecek. İşlemimiz bu kadar. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.